Haklı olarak sene sonu geldi. Memurlar, emekliler, asgari ücretler bir zam bekliyor. <laughs> Evet. Muhteşem bir zam gelecek. Hatta dur bakayım, fevkalade bir zam gelecek. Bence öyle anlaşılıyor. Yani bir zam falan gelmeyecek bana sorarsanız öyle anlamlı bir şekilde. Çünkü zaten göstergeler hiç iyi değil. Üstüne bir de enflasyon tahminleri tutmuyor. Zaten tahmin edilemeyen enflasyon tahmini üzerinden zam alacaklar. Bir dakika, bu cümleyi bir daha söyleyeyim. Tahmin edilemeyen enflasyon tahmini üzerinden zam alacak bütün sabit gelirliler. Ne demek o? Bir enflasyon tahmininde bulunuyor ekonomi yönetimimiz ve Sayın Merkez Bankamız. Diyor ki mesela önümüzdeki ay enflasyon %30 olacak diyor. Harika, bu bir tahmin, Merkez Bankası'nın tahmini. Bugüne kadar hiç tutmamış geçen birkaç sene içerisinde. Ama yine de biz iyi niyetli olalım. %30 diyor, enflasyon inecek %30'a. Çok güzel. Dolayısıyla diyor virgül, zamlarınızı da tahmin ettiğimiz bu %30'luk enflasyon oranından yapacağız. Çok güzel. Soru şu. Peki zaman geldiğinde enflasyon %30'a inmemiş, %50'de kalmış olursa zamlar da %30'la verildiğine göre aradaki fark ne olmuş oluyor? Öyle ya. Aradaki o %20 ne olmuş oluyor? Yok. Yani aslında bir zam almış oluyor mu sabit gelirler? Hayır. Almamış oluyor. Bir güncelleme dahi yaptıramamış oluyorlar maaşlarına. İşte bu nedenle bugün kabine toplandı. Ve kabine asgari ücreti de konuşuyor tabii ki. Asgari ücret zammını, bir de GSS primlerini. Bütün bunları çok ciddi şekilde konuşuyor. TÜİK indirir, ne indirir? Ya TÜİK tamam anladık, enflasyonu %30'a kadar indiremez. Gerçekleşen enflasyon diyelim ki %50 ise hadi en iyi yani %40'a indirsin. 30'a mı indirecek? İndiremez. Hadi zam olmuyor işte, zamımsı. Evet, derin sessizlik. <laughs> Acar demiş ki cebime bir bakam orada mı? Domates 120 lira, biliyorum, farkındayım. Kılçıksız oluyor aynen. Yani %30 tahmin üzerinden yaptın zammı, %50 gerçekleşti. Ama TÜİK de dedi ki %40 dedi. Her türlü %10 sıkıntı var. Yani her türlü zarardasınız arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir ekonominin içinde ilerliyoruz. Bugün bu GSS primleriyle ilgili bir yasa tasarısı nihayet meclise, genel kurula geldi. Bu hafta görüşülecek. Geçeceğini tahmin ediyorum. Zam veremiyoruz, bari bir borçların bir bölümünü mü silelim dedi sayın hükümetimiz. 400 bin kişinin borcu siliniyor. Normal, çünkü zaten silinmeliydi. Çünkü bu insanlar işsiz ya hani malum. Dolayısıyla yani zaten silinmesi gereken, zaten yapılması gereken bir şey sanki bir ayrıcalık, çok büyük demokrasi falan gibi bir Paket içerisinde bize sunuyorlar diyeyim. Ekonomide durum böyle. Dediğim gibi bugün asgari ücret zammı masada, emekli zammı masada, kabine toplandı. Şu dakika itibariyle bugün akşamüstü saatlerde kabine çıkışı bir açıklama yapılacaktır diye düşünüyorum. Asgari ücrete bir ara formül bulmaya çalışıyorlarmış. Niye? Çünkü Temmuz'da da zam alamayan asgari ücretli bitik vaziyette. 17.500 TL. Özgür Erdursun geçen yayında bir hesap yaptı ve o da söyledi. 17.500 TL falan değil şu anda asgari ücret. Asgari ücret şu anda 10.000 TL seviyesinde, yani alım gücü olarak. Alım gücü olarak. Bir saniye. Bu arada Oğuz Demir Hoca gelecekti. Onu bekliyorum. Gelmek üzeredir diye tahmin ediyorum. Bak tam araya <laughs> gitmek lazım. Alt şeyi geldi, alt bandı geldi. Ben bir şey demiyorum. Ben şurada tatlı tatlı ekonomi gündemini anlatıyorum. Bak diyorum, sayın hükümetimiz hazırlık yapıyor. Asgari ücrete düzenleme geliyormuş falan. Şak aşağıda gitmek lazım. Gidenleri de birazdan anlatacağım zaten. Şimdi asgari ücrette bir ara formül konuşuluyor. 6 ayrı seçenek getirmişler gündeme. Bunları bugün şeyde konuşacaklar. Kabine toplantısı sırasında konuşacaklar. Bunlardan hangisi hayata geçecek? Bütün bunları değerli bir ekonomiste Sayın Doçent Doktor Oğuz Demir'le konuşacağız. Bir dakika içinde yayınımızda olacak. Ona soracağız ne olacak bu ekonominin hali diye. Çünkü sadece zamlarla ilgili değil, aslına bakarsanız daha büyük göstergelerle ilgili de büyük problemler var. Döviz gibi, altın gibi, mevduat faizi gibi. 500 TL'lik bir banknot basılacağı uzun zamandır konuşuluyordu. Ankara'da bu kulisler de yükseldi. Her an böyle bir şey olabilir falan diye. 500 TL'lik banknot basılırsa nasıl olur enflasyon göstergeleri, onu da siz düşünün. Şimdi Elon Musk dün şöyle bir şey paylaşmış. Bir dakika. Evet, government overspending causes inflation. Tabii ki Elon Musk bir cumhuriyetçi ve tabii ki de devletin aslında hiç olmamasından yana. Devletin küçücük bir yapı olması ve hiçbir şekilde sosyal bir destek sağlamaması gerektiğini düşünenlerden, her koyun kendi bacağından asılsın kardeşim kafası Elon Musk. Dolayısıyla şöyle bir şey söylüyor. Government overspending causes inflation. Meali itibardan <laughs> tasarruf gerek. Bizdeki meali bu. Amerika'daki meali farklı ama Türkçesi itibardan tasarruf gerek. Ne demişti Mehmet Şimşek? Kamu tasarrufu yapacağız demişti. Yapılabildi mi? Ne kadar kamu tasarrufu yapıldı? Aa dur, şeyi yaptılar ya. Konser bütçelerini CHP'lilerin incelemeye aldılar. Bak şimdi de kreşleri kapatmayı düşünüyorlar. İşte size kamudan tasarruf. Ama Ankara'nın göbeğinde Atatürk Orman Çiftliği arazisinin üzerinde bir Beştepe Külliyesi var. Orada bir tasarruf yapmak mümkün olmuyor. Oğuz Hocam geldi. Hemen kendisine merhaba diyeyim. Oğuz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Özlem Hanım. Ben şöyle biraz daha kadraja uygun gideyim.
Hocam arkada görüyorum ki inşaat işine girmişsiniz. Hayırlı olsun. Vinçler falan yani.
Yok vallahi bu İstanbul'un kalbine biliyorsunuz ara ara böyle hançerler saplıyorlar. Bu da onlardan biri. Maalesef. Durduramıyoruz. Durdurabilsek çok iyi olacak. <laughs>
Ben de dedim acaba Oğuz Hoca akademisyenlikle bir yere kadar gidelim kent rantlarına falan diye mi düşündü?
Ya,
Arkada bir arazi.
Allah göstermesin o zaman. <laughs> Allah yazdıysa bozsun. <laughs>
Hay Allah'ım yarabbim ya. Şimdi şunu gördünüz değil mi? Elon Musk diyor ki
Gördüm, gördüm, gördüm. Para çok olunca böyle oluyor. Yani herhalde ben oradan kaynaklandığını düşünüyorum. Ben harcayayım, devlet harcamasın diyor herhalde. <laughs> Biliyorsunuz son seçimden bu yana serveti 380 milyar dolar arttı Elon Musk'ın.
Değil mi?
Yani o Trump yatırımının Elon Musk'ın şirketlerinin hisse senetleri üzerindeki getirisi işte 400 milyar dolara yakın kabaca. Harcadığı para da yanılmıyorsam 100 milyon dolar civarı bir şey. Yani Trump kampanyasında da 150 milyon dolar. Yani böyle büyük bir getiri var. Tabii bu tartışma uzun bir tartışma. Türkiye'deki tartışmayla oradaki aynı değil. Yani orada özellikle devletin eğitim, sağlık gibi hizmetlerden uzaklaşmasını istiyor bu tip cumhuriyetçiler. Demokratlar daha fazla işte eğitim, sağlık, sigorta sistemi bunların içerisinde yer alması. Yani önemli bir ayrışma var orada. Sadece güvenlik harcamalarını yapsın diyor cumhuriyetçiler. Yani uzun zamandır o neoliberal perspektif bunu söylüyor orada. Bizde tabii durum aynı değil. Bizde de şöyle olsa hani herkes çok mutlu, ferah, müreffeh, ülkenin kişi başı gelir 35 bin dolar, 40 bin dolar, eğitim hizmeti, eğitim sektörü çalışabiliyor olsa bizde şöyle oldu. Bizde devlet eğitimden çıktı ama milletin parası yok. Bizde devlet sağlıktan çıktı ama milletin parası yok. Yani böyle sadece zenginin erişebildiği bir sisteme dönüştü. Maalesef.
Şimdi bugün kabine toplandı. Kabinenin tabii en önemli iki gündem maddesi asgari ücret ve tabii ki emekli zammı, memur zammı. Enflasyonu çok iyi bir rakamla kapatamadık benim gördüğüm kadarıyla. Merkez Bankası'nın şeyleri tutmadı. Tahminleri tutmadı. Tahmin ettikleri enflasyon üzerinden zam verecekler. Büyük ihtimalle yine tutmayacak. Siz ne bekliyorsunuz? Yani 2024 herkes için zor bir yıldı. Çevremde konuştuğum herkes gelir kaybına uğradı ve alım gücü kaybına uğradı. Buna böyle büyük sermayedar zenginler de dahil bu arada. Çünkü onlar da atıyorum mevduat faizi yapmak istediler. İşte efendim borsaya girdiler falan. Oralarda da aslında kayıplar yaşandı. O insanlar bile kaybetti diyeyim yani. O kadar zor bir yıldı 2024. 2025'te ne olur?
Valla aslında çok şöyle birkaç açıdan bakmak lazım Özlem Hanım. Birinci açı şu, iş dünyası ne yaşayacak? Yani 2025'te ne bekliyor? İş dünyasını iki parçada ele alalım. Bir reel sektör var, bir de finans sektörü var. Reel sektör işte imalat sanayinde olan, hizmet sektöründe olan firmalar. Şimdi bu firmalar için aslında iç tüketimin durgunluk seviyesinde yavaşlayacağı bir döneme giriyoruz. Yani daha bundan çok değil birkaç ay önce aslında 2024'ün sonuna doğru bu sinyali büyük holdinglerde gördük. Firmalar zarar eder hale geldiler. İşte Koç Holding'in 2 milyar lira zarar etmesi gibi bir durum var biliyorsunuz ilk 9 ayda. Dolayısıyla reel sektör için aslında durgunlukla beraber o ticari yavaşlama, işte daha fazla biraz daha kapanma, küçülme dönemine işaret edebilir, bu bir. Peki bunun etkisi çalışan kesimde ne olur? Hani biz asgari ücreti konuşuyoruz uzunca bir süredir ama asıl sorun asgari ücreti bile alamayacak olan insanların ortaya çıkması. Yani bir işsizlik dalgasından bahsediyoruz. Bu böyle bir anda ortaya çıkabilecek bir sürü batışla beraber olabilecek bir şey değil ama peyderpey bu firmalar iş yapamadıkları için küçülecekler. Bu arada farklı bir yol ise siz az önce gerçi biraz daha varlıklı kesimin de kaybettiğini söylediniz ama durum orası için o kadar kötü değil. Çünkü hiçbir şey olmasa bile şu an tasarrufuna %50, %40'ın üstünde faiz alan, yani 50 vermiyor hiçbir banka şu anda ama hani 40'ın üzerinde faiz alan bir risksiz yatırıma sahip bu insanlar. Eğer parası varsa. Buradaki risk ne olabilir? Enflasyon acaba 40'ın üstünde gidebilir mi? Pek öyle de gözükmüyor işin aslını söylemek gerekirse. Yani yıl sonuna doğru böyle 25-30 bandında, 2025 için söylüyorum, 25-30 bandında bir yerde enflasyonu bitirecekmişiz gibi gözüküyor ama bunun da dediğim gibi çok ciddi bir durgunluk maliyetini ödeyeceğiz. Devlet tarafında da siz yine söylediniz, herkesin geliri düşüyor dediniz ama baktığınız zaman devletin 2025 bütçesi 2024'e göre harcama bütçesi yaklaşık %45-50 civarında daha yüksek. Yani geçen sene 11 trilyondu, bu sene 15 trilyon civarında bir bütçe var. %40 civarı artmış yani öyle söyleyebilirim. Devlet harcamadan öyle çok bir geri adım atıyormuş gibi gözükmüyor. Bu harcama temposunu şöyle değerlendirebilirsiniz. Ya evet, bizim devletimiz bu enflasyonist ortamda dar gelirliği, yoksulu, orta sınıfı, kadını, çocuğu destekliyor da o yüzden bu harcamalara devam edecek olsa hepimiz deriz ki ya evet, yani birinin buna sahip çıkması gerekiyordu bu enflasyonun düşme sürecine. Devlet sahip çıkıyor işte derdik. Ama maalesef harcama kalemlerine baktığınızda mesela 2 trilyon liralık bir faiz gideri var. Her yerde söylüyorum bunu. İkincisi mesela acaba devlet yatırımlar mı yapıyor da uzun vadede Türkiye okullar, işte ne bileyim yollar, köprüler, elektrik hatları, doğalgaz hatları yeni yatırımlar mı yapıyor? Yok, bütçeden yatırıma ayrılan tutar sadece 1,5 trilyon lira. Yani biz faize 2 trilyon veriyoruz.
Yatırıma 1,5 trilyon ayırabilmişiz merkezi otoritenin bütçesinde. Anlatmaya çalıştığım şey şu, ez cümle şöyle özetleyebilirim. Özlem Hanım, 2025 zor bir yıl olacak zaten, hepimiz bunu biliyoruz. Ve bu zorluk sadece 2025'te böyle 1 Ocak günü itibariyle başlayacak bir zorluk değil. Yani o zorluk başladı zaten. Yani 3 senedir enflasyon altında ezilen kitle şu anda da durgunluk, ekonomik aktivitenin zayıflaması gibi sorunlarla yüz yüze karşı karşıya. Şimdi başka bir zorlukla 2 aydır, 3 aydır zaten mücadele ediyoruz ve bu devam etmiş olacak.
Peki
Derinleşerek, ya da öyle söyleyeyim, 2025'te derinleşerek devam etmiş olacak.
bugün şöyle bir şey gördüm. 6 farklı zam senaryosu. Siz ne bekliyorsunuz asgari ücretle ilgili?
Hı hı. Valla yani biliyorsunuz bu konularda tahmin yapmak çok kolay değil artık. Çünkü böyle bir hesaplama mekanizması var. İşte enflasyona bakıyorlar, şuna bakıyorlar falan gibi değil. Yani keşke öyle olsa Özlem Hanım. Evet, işçilerin bir talebi oluyor, işverenlerin bir önerisi oluyor. Nihayet halinde işveren önerisi genellikle bu zamana kadar kabul ediliyor. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ya olmaz öyle iş deyip bir işte şapkadan tavşan çıkarıyor işçi için. Yani bugüne kadar bunu yaşadık. Yoksa olması gereken şu, ben bir hesap yaptım. Bilmiyorum denk geldiniz mi sosyal medyada. Yani mesela yılbaşından bu yana 17.002 lira alıyor ya asgari ücretli. İstanbul Ticaret Odası enflasyonuna göre ben her ay, çünkü her ay enflasyon var. Yani 12 ay sonunda bir enflasyon oluyordu, erimiyor. Her ay belirli bir ölçüde insanların gelirleri eriyor. Asgari ücreti 17.002 lirayı şöyle her ay ne kadar kaybetmiş diye hesap ettiğimde yıl sonuna geldiğimizde 4 asgari ücreti, Özlem Hanım bakın 4 asgari ücreti biz enflasyona kaybetmiş oluyoruz. Biliyorsunuz ara zam almadı çalışanlar. Yani aslında 12 ay çalışıyor ama 8 aylık Ocak satın alma gücüyle çalışıyor. Ocak ayındaki satın alma gücünden sadece 8 ay tüketebiliyor. Geri kalan 4 ayı enflasyona kaybetmiş oluyor. Yani böyle bir ortamla karşı karşıya çalışan. O yüzden hani bana sorsanız olması gereken ne derseniz ben size söyleyeyim mesela. Birincisi 25 bin lira, hatta 2 ay daha zam gelecek. Enflasyon olduğunu varsayarsak 27-28 bin lira aylık asgari ücret net olmalı. Hani o geçen sene Ocak ayındaki satın alma gücüne dönmesi için. Artı bir yıl boyunca kaybettiği satın alma gücü için 46 bin lira tek seferlik ödeme 68 bin lira tek seferlik ödeme yapılması lazım. Ne olması gerekir? Hani ideal dünya nedir derseniz. 68 bin lira senin 2024 kaybın, buyur bu parayı veriyorum sana demesi lazım işverenin. Çünkü ezildi enflasyona. Bir de bu kaybı artık işte yeniden yaşamaman için bugün geldiğimiz noktada sana 28 bin lira her ay ödemem lazım. Yine önümüzdeki senede enflasyona bu şekilde ezilirsen tazmin edeceğim demesi lazım. İdeali bu. Ama Türkiye tabii ki öyle olmayacak. Yani işte bir zam oranı belirleyecekler. Belki 25 bin. En yüksek bunu hesaplayan şu anda işte 26 bin lira civarı bir asgari ücret hesaplıyor. O da %45 enflasyon üzerinde.
Ben pek mümkün görmüyorum ama Haydar'ın şöyle bir teorisi var. Çünkü bunu yapıyor gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanı. Asgari ücret 22 bin lira diyecekler. Erdoğan ben de 3 bin lira verdim deyip 25'e. Yani olmadı diyemeyiz. Böyle şeyler oldu geçmişte.
Ama bugün olması için bir neden yok Özlem Hanım. Yani mesela seçim olur, bilmem ne olur. Yani şimdi bunu söyleyecek olan Cumhurbaşkanı sene başında mesela Haziran döneminde de aynı şeyi konuştuk biliyorsunuz. Temmuz'da bir ara zam istedi işçiler. Herkes dedi ki ya işte yapmayacağız yapmayacağız deniyor, Mehmet Şimşek olmasın diyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkar ya benden şöyle bir zam der diyor. Yani bu böyle bir şey olmadı biliyorsunuz. Çünkü bu geçmişte seçim dönemlerinde yani 2023 seçimleri yaklaşıyordu. Biraz o yüzden yaptıkları bir işti. 2024'te işte yerel seçim var olmasına rağmen yapmadılar biliyorsunuz. Böyle hani daha yüksek zamlar bekleniyordu emekliye, işte çalışana. Bunlar olmadı. Bir kez daha yapması için bir şey yok. Tabii haklılar, yani kiralar 40 bin liraya çıkar diyorlar ama <laughs> zaten şu an kiralar birçok yerde 40 bin liraya gelmiş durumda yani. Hani bunun asgari ücretle bağı koptu. Yani asgari ücretlinin yaşadığı yerdeki kiralar 40 bin lira olmuyor. Yani o daha periferiye taşındı, şehir merkezinden uzaklaştı. Merkezde zaten kiralar şu anda 30 bin liranın altında yer yok.
Peki bir de bu GSS primi meselesi. Bu insanları rahatlatacak mı sizce? Bu çok uzun zamandır kişinin beklediği bir şeydi.
Yani sadece zihinsel olarak rahatlatır Özlem Hanım. Onlar zaten ödeme güçlüğü olan insanlar. Yani zaten bu parayı ödeyemeyeceklerdi. Bu borç yükü üzerlerinden kalkmış olacak. Bu kadar. Yani hani bu kadar yani. Başka bir şeyi ne olur? İşte üzerindeki yükü kaldırmış olur. Zaten ödemeyecek. Ödemiyor zaten. Ödeyemiyor. Yani önemli bir kısmı bunu ödeyemediği için ödemiyor. O yüzden hani bu borcu zaten hani tahsil edemeyeceğiniz bir para var ortada. Bunu silmiş olmak en azından o insanların ya bir de devlete olan borcunun olmaması anlamına gelir. Yani bunlar çok yapılması gereken şeyler. Ne yapılmalı biliyor musunuz Özlem Hanım? Yani şöyle geriye doğru dönüp aslında bu ülkede şu son 5 senedir yaşanan ekonomik sıkıntıların ciddi hasarlar yarattığı tüm kesimlerin yaşadığı hasarların bir röntgeninin çekilmesi lazım. Ne yaşadı bu insanlar? Neyle karşı karşıya kaldılar? Bunlara bir tek tek bakmak lazım. Sonra bu hasarlar nasıl ortadan kaldırılabilecek? Bunlarla ilgili bütçe imkanları çerçevesinde birebir çalışmalar yapmak lazım. Yani eğer bir sosyal devletten bu ülkenin sadece zenginleriyle ilgili değil, orta sınıfı, yoksulu, derin yoksulluğuyla ilgili bir çıkış planı yapacaksak işi sadece hani geçmiş yaşandı, şimdi bakıyoruz bundan sonrasında diyerek üstesinden gelemeyiz. Çünkü çok büyük servet transferi yaşandı bu ülkede. Yani İşte kur korumalı mevduat ayrı servet transferi yaşattı. Faizin artışı ayrı servet transferi yaşattı. Hani bu bunun ikamesi gibi konuşuyoruz ama aslında en başta daha bunların hiç olmaması gerekirdi. Yani 2021'in Eylül ayından bu yana yaşadığımız her şey hiç olmaması gereken şeylerdi ekonomide. Şimdi biz buradan çıkış bulmaya çalışıyoruz. İşte esnaf nasıl bir yara aldı, turizmci nasıl, imalatçı nasıl, hizmet sektörü nasıl, çalışan nasıl, çiftçi nasıl, iş insanı nasıl, ya bütün bunları öğretmeni nasıl, doktoru nasıl, bunları anlamaya çalışıyoruz. Ama emin olun bana, yani bunu tek bir şey değil, bütün ülke için bir kere daha bakmamız ve neyse imkanımız, o imkanlar çerçevesinde bu kayıpları ortadan kaldıracak işler yapmamız lazım. Yoksa işte durgun %50 faizle enflasyon düşecek, ondan sonra da yeniden zenginleşeceksiniz lafı güzaftan daha ileri gitmiyor çünkü kafa başka.
Ya çok hakikaten yani çevremde de duyuyorum. İnsanlar çok ciddi sıkıntı içerisinde. İşsizlik artarsa daha da derin bir sıkıntı yaşanacak. Gıda enflasyonu bir türlü düşmüyor. Mesela gıdada da bir müjdeli haber yok herhalde. Kırmızı et krizi, süt krizi.
Üretemediğiniz sürece bu müjdeleri veremezsiniz insanlara. Özlem Hanım, bir de şöyle, yani asıl sorunlar belki de buralarda. Mesela gıda krizi dediğimiz krizi biz 3 ayda, 5 ayda hele hele böyle yüksek faizle falan çözemeyiz. Yani bu öyle bir şey ki uzun yıllara sari sorunlar yarattılar. Yani şu son 5 yılda, 6 yılda yaptıkları işler hani daha öncesinden geliyor ama son 5-6 yılda iyice derinleşen meseleler bunlar. Yani şu anda mesela şöyle düşünün, birçok çiftçi şuna mutlu oldu. Prim borcu affı geldi ve emekli oldular. Yani işte şu anda da büyük bir çoğunluğu 12.500 lira düşük asgari ücret maaş alıyor. En düşük emekli maaşını alıyor. Ne yapıyor? Diyor ki ya benim üretmeme gerek yok. 12.500 işte kendi yiyeceğim kadar üreteyim, ben burada kalayım diyor. Şimdi bu kötü bir şey değil. O insanların geçim garantisi. Ama öte taraftan biz o tarımsal üretimi çıkan insanların yerine o üretimi yapabilecek, o üretimden para kazanabilecek insanları oralara yerleştiremedik. Oralarda tutamadık. Onlar da kente göçtü. Orayı tutsaydık, tutabilseydik, o insanlar para kazanabilseydi belki bugün bu kadar büyük bir gıda kriziyle karşı karşıya olmayacaktık. Ama gelinen noktada hem çiftçiyi üretmekten vazgeçirdik, hem yerine yeni birini koyamadık. Şimdi sıkıştıkça Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği gibi Uruguay'dan et getirelim. Tamam geldi. Ondan sonra da saman getirelim. Ondan sonra 3 gün sonra kesim artmaya başladığında süt bulacağız. Sütü dışarıdan getirelim. Yani daha da derinleşiyor. Gerçekten çok acayip bir en baştan hani bir resetleme vardır ya, bilgisayarı resetlersiniz. Yani bu bir şey değil, restart değil, hani açıp kapama değil. Gerçekten yazılımı baştan yüklememiz gereken bir süreçteyiz.
Son soru, faiz indirmelerini bekliyor musunuz?
Yani Aralık'ta indirebilirler ama bence burada takip etmemiz gereken nokta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası değil. Amerikan Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası. Çünkü bizim Merkez Bankamız kendi başına karar verebilme yeteneğini bizzat Nurettin Nebati'nin müjdelediği şekliyle politika faizini önemsizleştirdiği dönemde bir hayli yitirdi. Yani bugün aşağı doğru getirebileceği ortamı önce küresel konjonktürde yakalaması gerekiyor Merkez Bankası'nın ki faiz indirimlerine başlayabilsin. Ama ben böyle bir ortam maalesef şu anda görmüyorum.
Peki, bir şey daha soracağım. Trump'ın Türkiye ekonomisine olumlu bir etkisi olur mu?
Evet.
Öyle bir beklenti vardı uzun zamandır.
Nerenin? Neyin?
Trump.
Trump'ın? Valla bu kadar belirsizliğin, yani belirsizlikle gelen bir adam, ben hep şunu söylüyorum. Dünya için iyi olmayan bir şeyin Türkiye'de sadece kısa vadeli iyiliği olabilir. Yani bütün dünyada belirsizliğin, kaosun artacağı bir dönemde bize ne kadar ne iyi olabilir ki? Mesela hatırlayın yani Trump 2018'de Türkiye'de bugün yaşadığımız krizin işaret fişeğini çakan da Trump. 5 yıldır, 6 yıldır yaşadığımız birçok şeyin arkasında o dönemde yaşadığımız belirsizliklerin etkisi var. O dönemde başladı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dış mihraklar fobisi daha çok, daha yaygın bir şekilde. O gün bugündür dedi ki bize, biz artık bu sıcak para bağımlılığını, Amerika'nın, Avrupa'nın böyle bir şıkla bizim ülkemizden para çıkarma işini bitiriyoruz dedi. Faiz vermeyeceğiz onlara dedi. Gelinen noktada ülke ekonomisi darmaduman ve %50'de faiz veriyoruz. Yani Trump'ın ben öyle bekledikleri kadar iyimser, belki dış politikada istedikleri bazı konularda istediklerini alabilirler ama ekonomik olarak çok böyle istikrarlı bir iyilik ortamı görmüyorum yani o zaman. Maalesef iyi şeyler söylemeyi hep çok istiyorum ama yok. Yani olmayınca da böyle kalıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Doçent Doktor Oğuz Demir bizimle birlikteydi.
Maalesef.
Şişli Belediye Meclis Üyesi, aynı zamanda değerli bir akademisyen, yorumcu. Her platformda kendisini takip etmeye devam ediyoruz. Sağ olun Oğuz Hocam.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Oğuz Hoca'nın bıraktığı yerden size birkaç bir şey göstereyim. Girişte de göstermiştim. Bakın bu Trump'la ilgili Mad dergisi. Yani Amerika'da hani ifade <laughs> özgürlüğü nasıl bir şey derseniz. Mesela Donald Trump vs. The Bible. Bayağı bildiğiniz Hazreti İsa ile Donald Trump'ın bir şeyini yapmışlar. Çizgi roman gibi bir şeyini yapmışlar. Karşılıklı konuşturuyorlar. İncil'den bölümler falan diye. Şöyle karikatürleri var gördüğünüz üzere. Yani hakikaten ilginç bir şey. <laughs> Putin'le olan dostluğu. Signs that the Golden Shower Report is false. Ondan sonra bakayım başka ne var? Eşi ve kızı Foundation. Mad aynen bence de efsane bir dergi ve yani acayip acayip buyurun.
Why we like the idea of Melania Trump as a first lady. Neden Melania Trump'ı bir first lady olarak çok beğeniyoruz mesela bunlarla ilgili. Yani bu bayağı bildiğiniz gayet satılan mesela mide ilacı reklamı. Trumps. <laughs> Midenize iyi gelir. Redeem for free bottle of Trumps. Stop heartburn bigly. Yani böyle acayip bir şey gördüğünüz üzere. Başka ne bulabilirim diye düşünüyorum ama yani şöyle. Yani gördüğünüz üzere Trump'ın gelişiyle birlikte böyle şeyler de Amerika'da yapılabiliyor. Türkiye'de hiçbir şeyin şakasını bile yapamıyoruz. Şimdi ekonomiden bir haber. Madenciler direnişte biliyorsunuz ve bugün 6. günündeler Ankara'nın Allah'ında. Özelleştirmeyle ilgili olarak işsiz kalmak istemiyoruz kapsamında bir eylemdeler. Enerji Bakanı kendileriyle görüşeceklerini söylemişti. Ama hala bir görüşme yok madencilerle Enerji Bakanı arasında. Bu bekleniyor. Dolayısıyla direniş de devam ediyor ve çok ciddi tabii sıkıntı yaşıyorlar. Bakayım 6. gün. Evet, Maden İş Sendikası Genel Başkanı Akçul'un bugün bir görüşme yapması bekleniyordu. O görüşme halen gerçekleşmiş değil. Bunca ekonomik kriz arasında ekonomik krizi daha da derinleştirecek, daha doğrusu kentlerde yaşayan ve çalışmak zorunda olan çalışan anneler için başka bir konu gündeme geldi. Kreşler mevzusu.